Bir sabah uyanıyorsun, aynı sokak, aynı evler, aynı komşular. Ama bugün bir şey farklı. İnsanlar birbirine daha az bakıyor, daha hızlı yürüyor, daha az konuşuyor. Çünkü şehirde bir kelime dolaşıyor. Cadı. Ve bu kelime kimseye kanıt sormuyor. Cadı avları çoğu kişinin zihninde orta çağ karanlığı diye basit bir etiketle geçiştirilir. Ama asıl ürkütücü olan şu. Cadı avları bir dönemin anlık deliliği değil, toplumun korkuyla çalıştırılan bir makineye nasıl dönüştüğünün en acımasız örneği. Peki nasıl oldu da insanlar aynı anda aynı düşmanı görmeye başladı? Sahne hep tanıdık. Bir hastalık gelir, bir kıtlık gelir, bir savaş gelir. Bazen çocuklar hastalanır, bazen hayvanlar ölür, bazen hasat yanar. Ve insan zihni en eski, en ilkel refleksine döner. Bir sebep olmalı. Eğer bir sebep bulunamazsa zihin bir sebep üretir. Çünkü belirsizlik acıdan bile daha dayanılmazdır. Şimdi burada kritik bir soru var. Neden kader demediler? Neden şanssızlık demediler? Ya da henüz bilmediğimiz bir hastalık demediler? Çünkü bilinmiyor demek, kontrolü kaybetmek demektir. İnsanlar kontrol istiyordu. Ve kontrolü ele geçirmenin en hızlı, en basit yolu da bir suçlu bulmaktı. İşte tam bu noktada cadı avları bir inanç meselesi olmaktan çıkıp bir yönetim tekniğine, bir toplumsal kontrol mekanizmasına dönüşmeye başladı. Korku her zaman düzen üretir. Ama nasıl? Şöyle düşünün. Toplumun içinde herkesin zaten biraz kıskandığı, biraz çekindiği, biraz mesafeli durduğu insanlar vardır. Yalnız yaşayan biri, şifalı otlarla uğraşan biri, ebe olan bir kadın, çok konuşmayan biri ya da tam tersi çok konuşan, dikkat çeken biri. Bir anda bu insanların farklılığı bir avantaj değil, bir tehdide dönüşür. Çünkü korku zamanlarında toplum aynı olmayı güvenli sayar. Farklı olan her şey potansiyel bir tehdittir. Ve sonra o meşhur fısıltılar başlar. Geçen gün onun evinden tuhaf bir duman çıktı. Bana sokakta garip baktı. Benim çocuğum tam da o geçtikten sonra hasta oldu. Dikkat edin, bunların hiçbiri kanıt değil ama ortak bir özellikleri var. Hepsi birer hikaye. İnsan zihni hikayeleri sever çünkü hikayeler karmaşık dünyayı basitleştirir. Anlaşılmaz bir salgın yerine tek bir kişi, belirsiz bir ekonomik kriz yerine tek bir sorumlu. Hikaye hazırdır. Bu oldu çünkü o yaptı ve işin en tehlikeli kısmı tam da burada başlar. Hikaye bir kez kuruldu mu her yeni olay onu besleyen bir kanıta dönüşür. Eğer suçlanan kişi ağlarsa bak suçluluğundan ağlıyor derler. Eğer sakin kalırsa ne kadar soğukkanlı, kesin cadı derler. Eğer kendini savunursa görüyor musun ne kadar da dilbaz derler.
Bu psikolojide çok tanıdık bir mekanizmadır. Doğrulama yanlılığı. İnsan inandığı şeyi doğrulayan işaretleri toplar, tersi işaretleri ise görmezden gelir. Yani artık mesele gerçek değildir. Mesele hikayenin tutarlılığıdır. Cadı avlarını devasa bir yangına dönüştüren şeyin bir kısmı da hukuk sistemiydi. Çünkü bazı dönemlerde itiraf her kanıtın kralıydı. Ama o itirafı almak için kullanılan yöntem çoğu zaman dayanılmaz acılar içeriyordu. Ve burada çok karanlık bir döngü oluşur. Acı altında biri çaresizce evet der. Evet, ben bir cadıyım. Sonra sorulur. Peki başka kim var? Ve acıdan kurtulmak için bir isim daha çıkar. İşte o an cadı avı artık tek bir kişiyi değil, bir ağı, bir zinciri hedef almaya başlar. Bir şehirde, bir kasabada, bir mahallede kimse kimseye güvenemez hale gelir. Çünkü artık bu bir suç soruşturması değil, bir toplumsal paranoya zinciridir. Ve bu paranoya zincirinin yakıtı nedir biliyor musunuz? İnsanlar kendi korkularını doğrulamak ister. Kendi acılarına bir anlam bulmak ister. Ve her şeyden çok somut bir düşman ister. Şimdi bir şey fark ediyor musunuz? Cadı avı bir gün dünyadaki bütün cadılar bittiği için sona ermedi. Cadı avı toplum başka bir düşman, başka bir günah keçisi bulduğu zaman bitti. Çünkü mekanizma hep aynı kaldı. Bugün belki kimseye cadı demiyoruz ama bazen birini seçip aynı şekilde her şeyin sebebi ilan ediyoruz. Sosyal medyada birini hep bir ağızdan hedef göstermek, bir cümlesini bağlamından koparıp linç etmek, bir kişiyi tek bir etiketle, tek bir hatayla özetlemek ve sonra hep o tanıdık cümle gelir. Zaten belliydi. Cadı avlarının bize bıraktığı en büyük ders belki de şudur. Adalet korkuyla çalışmaz. Korkuyla çalışan şeyin adı adalet değil, bir cezalandırma ritüelidir. Ve toplumlar cezalandırma ritüellerini sever. Çünkü ritüel kaosu düzen gibi hissettirir. Ama o düzen eğer bir kurgudan ibaretse bir gün herkesin kapısı çalınabilir. Bir sabah uyanırsın ve o kelime bu kez senin için dolaşıyordur. Cadı ve kimse kanıt sormaz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.